Evet, selamlar arkadaşlar. 2 Ağustos 2023 Kore yama notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kore yama notlarının sonunda uzun zamandır şölende beklenen bazı getireceğiz dedikleri şeyler gelmesiyle beraber geçen hafta zaten Global Lab'de anlattığım şeylerin çok büyük bir miktarı buraya gelmiş bulunuyor. O yüzden zaten o videoyu hatırlıyorsunuz, oradaki şeyler geldi. Onun dışında Hotfix'te şu iki değişim oldu. Onları geçiyorum, çok önemli değil. Karakterler. Bu MP/WP silme olayı vardı. Geçen hafta anlatmıştım globalde. O olay bayağı nerflendi. Çünkü fazla OP'di. Özellikle şu spesifik char'larda bunlar bayağı iyi nerf yedi. Güzel olmuş. Onun dışında ne yazık ki Warrior aktarıma buff geldi. Lazım mıydı? Tartışıldı. Bence değildi ama bufflanmış. Aynı şekilde Sorceress'ın da uyanışına buff geldi. Lazım mıydı? Tartışıldı. Bence değildi. Gelmiş ne yazık ki ama. Onun için Maehwa'da şu iki beceriye PP hasar daha çok vuracak şekilde ayarlandı. Pardon, daha az vuracak şekilde ayarlandı. Düzeltiyorum. Bunun için şu fix geldi. Striker'ın aktarımına ve ana silah versiyonlarına buff geldi ve bir tane becerinin animasyonunda birazcık değişimine gidildi. Lazım mıydı taşlı? Bence değildi ama buna da buff geldi. Ne yazık ki Maegu'nun yarattığı o lanet olası iğrenç salak saçma insan OP takılma şeyi dengenin üzerine geçti. Onun için Lahn'ın aktarımına ve ana silahına birazcık değişimler, bufflar geldi. Bunları globalde detaylandırdığım için geçiyorum her zaman gibi. Detaylı bakmak isteyen varsa sınıfları 28.07.2023 videosu izleyebilir. Ve son olarak Sage'in de uyanışına bufflar geldi. Bir de Woosa gelmiş, pardon. Bir de Maegu'ya şu Rage becerileri gelmiş, doğru. Woosa ne gelmişti ya? Ha, Woosa'nın uyanışına şeyler gelmişti, hatırladım. Okey. Gelelim şimdi içeriklere. Okyanus akıntıları kaldırdı. Denizciler artık kutlamaya başlayabilir. Artık haftaya kesin geleceğini biliyorsunuz. Zaten Kore yama notları bir hafta sonra gelir. Çoğu şey, her şey olmasa da zaten gelmeyecek şeyleri de söylüyorum. Haftaya kesin geliyor. Artık okyanus akıntısı derdi yok. O yüzden buradan da arayüzden bu şey sembolü olayı kaldırdı. Hayırlı olsun denizcilere. Onun dışında bu kaplumbağa ne ya? Üf. Bebek vel çıkış olayı vardı ya bizim deniz sarayında. O düzeltilmiş. Bize direkt fix hale geldiği için geçiyorum. Bu Water Palace Quest falan bize hepsi fix'i geldiği için geçiyorum direkt dediğim gibi. Bunlar çok önemli değil. Bize direkt fix'i gelmiştir. Umarım yani gelmesi kanser. Grup sıfırlanmalarında bize zaten geldi.
Demirciden alınabilen krom taşı miktarlarının fiyatları da 2 milyona 3 milyon gümüşe çıktı. Bir de kostüm parçalarından sökülen wax ve krom miktarları da arttı. Zaten bu değişimi geçen haftaki Kore notlarını izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. 27.07.2023 Kore videosunda demiştik. Bu fiyatlar Kore'de artacak diye ama bize henüz böyle bir şey yok. Böyle bir şey gelecek de zaten sitede duyuru geçeceği için gidip random random yerlerden işte yükseliyor yükseliyor fiyatlar yükseliyor stoklayın yapın falan diyenleri ciddiye almayın. Biz de duyuru yapıldıktan sonra kesin geleceğini söyleyebiliriz ama kesin bir duyuru yapılmadan ana sayfada böyle bir şey gelmeyeceğini varsayabilirsiniz arkadaşlar, bilginize. Fiyat yükselişi oldu bu sökme olaylarından buff geldiği için. Artık kostüm fiyatları eskisi oranla %116 yükseldi. Eskiden 1.2 milyar iken artık 2.2 oldu. Evet, Kore'de 1.2 milyarda eğer bilmiyorsanız gümüş miktarı bu kostümlerin. Onun için diğer tüm wax, kron taşları miktarları da %60 oranında arttırıldı. Rahatgar'ın da fiyatı 10 inciden 5 inciye düşürüldü. Bu Ornatte ve Odore'nin şey etkinliği varmış. Aha. Bu şey miydi ya? Dur buna bir bakmam lazım. Tahmin ettiğim etkinlik mi? Ha, aynen. Bir tane etkinlik getirdiler. Bu etkinlikte arkadaşlar bir tane nişan gibi bir şey kasıyorsunuz. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Kim? Aynen. Element of Atanis diye bir şey alıyorsunuz. Sonra bunu isterseniz bir tane istediğiniz pot parçası eşyası ya da meyve ya da 20'şer verdiğinizde Krogdolo köken taşı olarak takaslayabilirsiniz. Bu etkinlik uzatılmış. Bizi ilgilenmiyor. Geç. Bize gelmeyebilir bu etkinlik. Gündem Exos by the way. Bu ne ya? Canavarlar. Onun dışında artık arkadaşlar Marni Grind olayı bu spotlara da eklendi. Artık bu spotlarda Marni sunucusuna grind atabileceksiniz ve önerilen APDP şeyleri de böyle ayarlandı. Ayarlanmış. Artık önceden nasıldı bilmiyorum. Bir de bunu da geçen hafta zaten söylemiştim. Artık Marni'nin odasının kullanma şeyi değişiyor. Eskiden 1 saat 5 dakikaydı günlük. Artık 1 saat 5 dakika kullandıktan 1 saat sonra o 1 saat 5 dakika tekrar geri doluyor. Yani aslında total bir 24 saat uyumadan grind atabileceğiniz senaryoda 12 saatinizi orada geçirebileceğiniz şekilde bir ayarlama getirildi diyebiliriz. Böyle döngüsel 1 saat, 1 saat, 1 saat, 1 saat recharge olayı var bilginize. Bu olay büyük, büyük ihtimal bize de gelir diye tahmin ediyoruz. Bu etkinlik geldiği için bu arada bir de bu 9 Ağustos'a kadar bu kristal kırılmama olayı etkinliği Kore'de de uzatılmış, bizde uzatılma bilmiyoruz, göreceğiz.
Bu kişisel Marni arayüzünü falan bilmeyenler için böyle tuş şeyi yönlendirmesini yapmışlar. Spotlarında nerede bu Marni sunucusu muhabbetin çalıştığını da göstermiş SS'le ve şu parti arayüzüne de çalıştığı yeri göstermişler. Lamba. Lambalar iki kişi şey Turo iki kişilik parti spotu biliyorsunuz. Tunkuta yani. Burada şu spesifik altarların dibinde lambanın açılacağı şekilde ayarlanmış. Yanlış anlamadıysak şu iki yerde, burada, burada, burada ve burada. Sürekli aynı yerde sabit grind atabileceğiz bir formatta zaten lamba biliyorsunuz. Her yer tıklım tıklım dolmasın diye. Tüm kutalar Kore'ye geldi. Bize de bir hafta sonra gelir diye tahmin ediyoruz. Onun dışında Thornwood Forest'ta da aynı şekilde böyle şu altarların dibinde açacağınız şekilde ayarlandı. Şurada, şurada ve şurada ve şurada açılıyor bu lamba o yüzden. Açtığınızdaki mekanikleri, yama notlarını bize geldiğinde anlatırım. O yüzden şu an geçiyorum. Çok aşırı önemli değil. Değil mi? Yani Dua'ya kadar tura kemeri atma şansı daha yüksek işte falan filan. Thornwood Forest'ta da herhalde o minus atma şansı öyledir. Aynen. O minus Dua'ya kadar atma şansı daha yüksek normalde. Dekya, Tunkuta ve Thornwood yerlerindeki bazı canavarlar da değişmiş bu şeyi otursun diye. Ash Forest'ta Aa, bu değişimler sürpriz. Bunlar globale gelmemişti. Okey. Ash Forest'taki Barnas'ı arkadaşlar artık Gayra spawnlamayacak şekilde kaldırılmış Barnas'ın bu özelliği. Ve Barnas'ın savunması %4 oranında düşürülmüş. Yani daha kolay ölecek. Volkras artık öldükten sonra bölünüp çoğalmak yerine tek bir canavara geri spawnlanacak. Volkras'ın yaptığı bu slash atak var ya, döne döne fırıldak gibi döndüğü saldırı diye tahmin ediyorum. Ama belki bu önden neydi bu ya? Orak ha. Oranı savurduğu bir saldırısı var. O da oluyor. Hangisi emin değilim ama daha az atacakmış artık. Ve savunması %4 oranında azaltılmış. Tohumun kendisine de Gayra spawnlama sayısı, pardon. Gayra spawnlama sayısı 1.5 kat arttırılmış. Ama zaten spawnlamış olduğu Gayras varsa ortalıkta Gayras spawnlamaya devam etmeyecek şekilde değiştirilmiş. Ve uzun bir süre kombata girmezse despawn olacak şekilde ayarlanmış bu tohumlar.
Ve yeniden çıkma cooldown'ı 2 saatmiş eskiden. Artık 2 dakika düşmüş. Yani zaten niye 2 saatmiş ki, çok komikmiş. Okey. Bu Ash Forest'ı kimse denemiyor diye değişimleri devam ediyor galiba. İlginç. Yani bu kristal süresini uzatı söyledik. Aha! Garmoth'un can miktarı ayarlaması. Canlanma noktasındaki etrafındaki maceracı sayısına göre Garmoth'un canı ayarlanacak şekilde değişim getirdi. Ama dediğim gibi bu hiç güzel bir açıklama değil. Çünkü daha geç gelen insanlar geldikten sonra canı mı artıyor yoksa direkt ilk çıkış anındaki insanlara bakıyor. Çok belirsiz, saçma sapan bir açıklama yapmışlar. Umarım bu netleşir, ne olduğu belli değil çünkü. Aa! Lan! Offin'in çıkışı kaldırılmış. Okey. Çok garip bir anormallik test edilmiş bu Offin'de. O yüzden bir süre boyunca çıkmayacak şekilde değiştirilmiş. Sanırım Kore'de abiler ablalar bir yöntem bulmuş. Ekstra drop alıyormuş. Sanırım ondan dolayı böyle bir şey geldiğini tahmin edebiliriz. Bu bize gelmeyebilir bu arada, gelebilir. Vercedes 20 dakika boyunca kesilmezse despawn olacak şekilde ayarlanmış. Okey, görev bilgisi. Bu artık Narsil'in MP, pardon, Narsil'in zırhları ve silahları sezon karakterleri de yapabilecek şekilde ayarlama getirdi. Yöntemleri zaten globalde anlattığım için geçiyorum. Aha! Aa! Okey. Çok ilginç. Artık atraksiyonda puzzle'lar geçilebilir olmuş. Hem Vahmake hem Sikrake hem Yorunake'da. Çok ilginç. Ama bunları yapmadan geçerseniz bunlara dair bilgiler alınamıyormuş. Okey. Peki şimdi sıkıntı şu. Bu tüm zindanlara mı geçerli yoksa solo zindana mı geçerli? Bu çok önemli. Eğer tüm zindanlara geçerliyse zindan yapma süresi bayağı kısalır ve bu dördüncü zindan için çok güzel bir hazırlık olur. Eğer sırf solo zindansa hiçbir önemi yok. Umarım tüm zindanlarıdır. Yani partiyle yapılana dahildir bu. Eğer öyleyse güzel.
Yok. Şey mekanikleri işte mobu keseceksin, işte şunları bunları birleştireceksin. Kalkmıyor. Puzzle'ların şeyi kalkıyor. Abi gelsin görürüz. Bana çok solo gibi geldi ya. Sanki bir solo şeyler gibi. Ya da solo değil de ana görevleri ilgilendiriyor gibi geldi. Haftalık yapılan ödül için yapılan zindan değil gibi ama neyse geldi görürüz. Magrahan'da eskiden Fruit of Enchantment istiyordu. Artık istediğiniz aynı çeşit 10 meyve verip geçilecek şekilde değiştirdi. Çünkü çok zordu. Yönlendirme düzeltilmesi yapılmış yeni bölgede geç. Aha. Şu Termin parası ve sarı termin paraları Igor Bartel'den verilebilecek şekilde değiştirilmiş. Bağlantı noktası ve node var değişimleri. Artık T4'ler, T3'ler, T2, ya aslında tüm T'ler de en çok 4 ve 3 daha çok vergi alacak. Bu da daha çok payout demek. Onun dışında ödüller arttırdı. Kale sahibi eğer dövüşerek olursanız 3 milyar para verecek 2 yerine ve 100 madalya veriyor. Sıralamayla alırsanız 2,5 milyar para alacaksınız ve 100 madalya alacaksınız. Onun dışında işte 700 milyon değil 1 milyar, 600 milyon değil 900 milyon, 500 değil 800. İşte madalya sayıları artış falan. Zaten yeşilleşir. Globalde anlattığım için geçiyorum bunları hızlı hızlı. Onun dışında şu Tier 1, Tier 2, Tier 3 node varlarda da bufflar var. Bunları da geçiyorum. Bunları da zaten video 2 saniye şu yeşilleri okuyarak anlayabilirsiniz. Geçiyorum. Artık Snipe Guild kategorisine girmemek için kesilmesi gereken oyuncu ya da öldürmeniz gereken oyuncu sayınız 50 yerine 100'e çıktı. Bu iyi olmuş çünkü Snipe Guild'ler hala çok fazla insan getirip ya da Alev Kulesi'ne ok atara geçip içine kill ala ala bu limiti aşabiliyordu. Artık herhalde herhangi bir guild tüm Hwacha ok atarları bile de olsa 100 kill alamayacağı için herhalde bu sorun olmaz diye tahmin ediyorum. Artık kill ya da ölüm sayısı 100 olmalı guildler katılım hakkını kaybetmemesi için. O yüzden bol katılım sağlayın arkadaşlar. Onun dışında can değişimleri var bir sürü. Bunları globalden anlattığım için geçiyorum. Node 2'de sadece şu ana canı bunun artmış. Bunlar galiba globalde hepsi artmıştı. Galiba bunda bir R yapmışlar ama onun dışında bu alev kulesi falan gördüğünüzde değişim var. Aa, bunda da R yapmışlar. Bak yükseltilmiş alev ve yükseltilmiş Hwaça'da da değişim yok. Oho, ne güzel bufflanıyordu oğlum. Allah Allah. Ayıp etmişler. Tamam. Globalde anlattıklarım değişmiş arkadaşlar. Şuradan sağdan soldan baka baka anlarsınız zaten. Videoyu 2 saniye durdursanız. Bu canlanma binası. Bu tedarik binası.
Bu bayrak yapma binası. Oho, bu ne oğlum? Full 1-2'de ellemişler en çok. 3-4'te sadece şu Alev Kulesi'ni ellemişler. Çok kötü. Ama bunlar zayıf olduğu için yani kimse umurunda değil. Zaten kimse bunu kullanmıyor. Kullanıyorsa kaybediyor zaten. Saçma olmuş. Onun dışında top gözleme, fil bakımı ve bayrağın kendisi. Gene 3-4'te 4 ve Fetih'te değiş. Abi çok kötü olmuş bu değişim. Bu değişim asıl 4 ve Fethi'ye gelmeydi. Rezalet. Çitlerde Food Gate barikatı hiçbir değişim yok. Püh lan size. Ulan ne güzel bir sevinmiştik Fetih'teki canlar artıyor, strateji önem kazanacak diye gene getirmişler. Püh. Artık hareket halinde arayüz etkileyebileceksiniz. Biliyoruz BDO'da şöyle bir arayüz etli şey var ama sabit durmanızı istiyor. Niye bilmiyorum. Saçmaydı. Şöyle durmanızı istiyordum mal gibi. Artık buradaki GIF'ten de gördüğünüzde hareket halinde de bu arayüzü editleyebiliyorsunuz. Bilmiyorsanız BDO'da şöyle bir tüm tuşların yazılı olduğu bir arayüz var. Bunu hatta geçen hafta Türkçe'de değil İngilizce'de güncellediler görünüşünü daha açıklayıcı olacak şekilde. Bu olayın aynısında yardım düğmesine şöyle bir tuş eklemişler. Benim hep sonunda basarak bu tüm tuşlara bakabileceksiniz. Özellikle yeni oyuncular için çok güzel olmuş. Dünya map'i açtığınızda olan bir saniye bekleme süresi var biliyorsunuz. O kaldırmış ama yani şu map'i açarken oluşan FPS drop'u kaldırma yüzünden onu da fixlemen lazım. Umarım onu da getirirler en yakın zamanda. İlk giriş yaptığınızda giriş ödülleri çıkmayacak şekilde ayarlanmış. Anca sayfaya gittikten sonra. Sistem sunucu değiştirme cooldown'u 10 dakikadan 5 dakikaya düşürdü. Artık daha sık sunucu atabileceksiniz arkadaşlar. Onun dışında karakterinizin paylaştığı karma değerleri aileye bağlı oldu. Yani benim bir karakterim işte 1K, diğeri eksi 1 milyon, işte diğeri 300K takılamayacaksınız. Hepsi ortak olacak. Aynı denizcilik karması gibi. Bu biliyorsunuz aileye bağlı. Bunda da aynı muhabbet getirilmiş. Tüm aileye bağlı olduğu için doğru tahmin etmişim. Tüm ailenin tüm karakterleri artık tek bir karma olduğu için basic herkesin karması 300K olarak ayarlandı bilginize. Bu sistem geleceği için. İyi yanları var, kötü yanları var. Geldikten sonra göreceğiz bakalım millet ne seviyor bunu. Okey. Bunu sinsice araya sokmuşlar ama denizin gözünden kaçmaz arkadaşlar. Spesifik bir tuşa bir dakika basılı tuttuktan sonra o tuş artık aktive olmayacak şekilde ayarlama getirmiş. Yani taş koyup Valkyrie ile grind olayını Valkyrie'yi ellemeden nerflemişler diye biz. Tabi bu sadece bu çara geçer değil. Bazı çarların AFK başka yerlerde kastığı olaylar var. Belki Google'ladıysanız, YouTube'da baktıysanız görmüşsünüzdür. Artık bir tuşa kaldırmadan sabit bir dakika basılı tuttuysanız o tuş etkilemeyecek şekilde bir ayar getirildi.
Bu çok korkutucu bir olay. Bunu zaten bir duyuruda yazmışlardı ama bu çok korkutucu. Artık hiçbir yerden hareket etmeden spesifik bir lokasyonda grind atıyorsanız Spook diye bir canavar çıkacak ve karakterinizi çok büyük ihtimal öldürecek. Çünkü büyük ihtimal kesilemeyecek ya da çok yüksek aşırı hasar vermemiz gerekecek şekilde ayarlanmıştır bu. Özetle bu çıkıyorsa kaçmamız gerekiyor. Yani bunun iyi yanları da var ama umarım işte Gayfin'deki git gel muhabbeti mesela bozmuyor ya da Yıldız'daki çanak muhabbetini bozmaz. Çünkü bu çok fazla yanlış kodlanabilecek bir şey ve bu BDO biraz yanlış kodlamada üstüne yok diyebiliriz. Abi tam tersi botçular hareket ediyor. Düzenli hareket ediyor. Bu tam aynı yerde sabit kalanlar için nerf. Başka bir şey değil. Şu sadece güzel. Bu dediğim gibi klavyeye taş koyarak dönmeyi kaldırma güzel. O zaman bu hafta neye yoğunlaşacağımı ben buldum. Taş grind'ı bu hafta ekstra fazla olacak. Onun dışında kupon kodu şeyine şöyle bir düğme eklemişler. Bunu bizim Yamada da yazdılar ama böyle bir şey yok diye hatta dalgasını geçmiştim biliyorsunuz. Artık kupon kodu girme kısmında bir tane düğme olacak. Bu düğmeye tıkladığınızda aktif olan tüm kuponlara bakabileceğiniz, işte kaçırmamanız gereken kuponları yönlendireceği şöyle bir sayfa yöneltecek. Biz de onu daha kodlayamamışlar ya da yanlış eklemişler, bilmiyorum. Hı. Hiç önemli değil. Sitede olmasın o tabii. Bilmem sitede olabilir. Ben yama notlarında okurken oyunda da var diye algılamıştım. Eğer sadece sitedeyse çok saçma zaten. Oyunda zaten BDO'nun kendi içine kod girme olayı geldiğinden beri kaç kişi girip siteden kod girdi arkadaşlar? Doğru söyle. Ben o olay geldiği günden beri bir kere falan belki kod girmişimdir siteden. Çünkü sitenin şöyle bir salaklığı var abi. Siteye her giriş yaparken size oyun Two Factor Authenticator sorduğu için gidip telefonu açacaksın, şifre gireceksin. Niye uğraşacaksın abi yani? Sitede var mı? Pü. Oğlum onu oyuna eklesenize enayiler. Kimse zaten siteden giriş yapmıyor ki kod girmeye. Çok nadir insanlar yani. Neyse. Teşekkürler Zaport. Bu şeyi de çözdük. Okey. Bugünkü Kore'nin notları böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi gelebilecek, gelmeyecek şeyler bu hafta biraz daha karışık. Zaten geçen haftaki Global Lab'de söylemiştim. Bazı şeyler gelecek, bazı şeyler gelmeyecek diye. Umarım onları iyi dinlemişsinizdir. Kaçırdıysanız videoyu geri sararak bir daha dinleyebilirsiniz. Yayında bana sormayın çünkü ben unutmuş olacağım o soracağınız şeyleri. O yüzden videoyu tekrar izlemeniz her zaman daha önemli. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videonun açıklaması bana Twitch linkimi uğramayı unutmayın. Twitch yayınlarım biliyorsunuz artık İngilizce ama hala yama notları, Kore, global gibi şeyler Türkçe olmaya devam edecek ve en azından çarşamba günleri bu videoları anlatırken falan Türkçe olacağı için o sıralara takılabilirsiniz. Türkçeniz varsa sadece, İngilizce yoksa. İngilizceniz varsa her zamanki gibi gelip kanala İngilizce konuşmakta serbestsiniz, özgürsünüz ki konuşursanız çok da güzel, çok da iyi olur.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın ve ekstra desteklemek isterse 2,5 TL member olabileceğinizi unutmayın ve sonra işte kanka şöyle böyle bir şey duydum, böyle böyle bir şey doğru mu ya da işte şöyle bir şey var doğru mu işte diye arkadaşlarına sormak yerine direkt arkadaşlarınıza bu Kore videosunu atıp al kardeşim kaynak bu izle deyip rahat rahat oturmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.